Bugün SporCraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızda efendim. Bu bölüm ne yapacağız? Bu bölüm geçen bölüm ne demiştik? Ev yapacağız demiştik. Uyansana lan, ne yapıyorsan burada. Şimdi
Canım oğlum bana mı vurdun lan?
E M C ortak değil mi artık?
Evet.
Tamam, güzel. Şimdi canlar, biliyorsunuz böyle bazı biraz bunu e-spordan esinlenerek yapacağız. Hani bu e-sporcuların bir tane ortak evi olur ya Yusuf Emir.
Evet.
Onun gibi bir ev yapmayı planlıyoruz canlar. Evimiz o olacak. Hani ev rotamız o şekilde olacak. Peki bunun için ne lazım? Odun lazım. O zaman bunların hepsi E M C ile karşılayacağız. Ee, o yüzden E M C topladım ben geçen bölüm. O yüzden abandım. Şimdi şuradan ben hemen kendime bir balta yapacağım. Ee, Yusuf Emir, senden bir şey isteyebilir miyim?
Evet geliyor bir şey evet.
Şuradaki boşluğu kapatsana. Buradaki boşluğu, bir de şu su havuzunu kapat. Ama üstten kapatma, içini doldur. Hani e, çünkü ev yapacağımız için ben de o sırada canlar eksik hemen malzemeleri toplayayım. Bize gereken ladin odunu ladin odundan yapacağız. E, Nether'a gideceğim. Nether'daki siyah tuğlalardan toplayacağım. Bir de bulabilirsem şimdi, umarım bulurum ki gördüm de gibi emin değilim, bakacağım ona. Aynen bulduk şu. Şu beyaz dioritlerden toplayacağız canlar. Evler bunlar olacak. Canlar, SporCraft'ın ilk bölümü maden. İkinci bölümü ev yapımı. Ee, artık bir dahaki bölüm bir spor sahasına geçiş yap. Oğlum bu kaçıncı yağmur?
Yağmur yağıyor.
Ben bunu durduracağım canlar ya. Yani üst üste sizde.
Sonbahardayız kardeşim, normal bu yağmurlar.
Oğlum ama adamı daraltıyor ya. Eskiden Optifine'da şey vardı, yağmuru kapat. Oğlum bir şey diyeceğim, ben bunu kırıyorum, burada tekrar bir iskelet spawn oluyor.
Allah Allah.
Orada da iskelet spawn olmuş mu tekrar o bizim ceset yerinde? Mağarada bulmuştu ya, dur bakacağım oraya.
Yok.
Yok değil mi?
Yok.
Allah Allah. Şimdi gerekli malzemeleri canlar E M C atalım. Diorit E M C. E, Spruce Log E M C. on tane obsidian niye var bize? E, tamam. Ben Nether'a gidiyorum. Gerekli malzemeleri toplayıp geleceğim.
Tamam.
Şimdi cana şu lazım bize. Ne kadarmış bunun E M C'si? dört. İyi, bunun E M C'si ucuzmuş. Blackstone. E, bazı köşeleri bundan yapabilirim belki bazalttan. Aynen. Bunda dörtmüş E M C'si, güzel. Netherrack'a ihtiyacım yok. Quartz Glowstone evde var zaten. Hadi bakalım dönelim. Şimdi tak tak. E M C'leri makineye attık. E, şu zincir... Aa, zincir zırhların E M C'si yok.
Nasıl ya?
Evet. Şaşırdım.
Nasıl oluyor la o? Olması lazım.
Evet, şaşırdım. Şimdi e, Hüseyin, ben bazı şeyler yapacağım. Bir dakika. Aa, bir dakika, bu böyle olmuyor mu? Nasıl lan? Bunun tuğla hali yok mu? Aa, taş tuğla yokmuş.
Nasıl yok?
Ya şu polished diorit'in taş hali yokmuş. Yusuf Emir, sen cam ısıtsana.
Cam mı ısıtayım?
E sen bize cam ayarlasana. Şimdi canlar, evin merkezi bu nasıl bir kapı lan? Heh. Böyle olacak. Hatta şöyle yapalım. Böyle mi yapsak ya? Emin de değilim biliyor musun? Şu an biraz kafamda karışık onu düşünüyorum yani. Hmm, düşünüyorum, düşünüyorum. Karar verdim. Böyle yapacağım. Oğlum bu kapı niye hep böyle oluyor ya? Tamam. Şimdi canlar, evimizin kapısı bu ya. Bakın şimdi. bir, iki, üç, dört. Ya bu biraz... Heh. Hemen şuraları da kapatalım. Bunları soyacağım.
Fırında bir şey ısıtıyor mu? Fırında biraz altın ısıtılmış. Ben bunun hepsini E M C atıyorum. Attım.
Hepsini E M C'ye at. Onları zaten ortak kullanabildiğimiz için çok göze batmıyor onlar. Tık.
tık tık. Tamam. Şimdi canlar bunu böyle yaptık. Bakın bunun şu kısmı ve hatta bunu merdivene çevirmem gerekebilir. Nice. Biraz e, camı E M C'sine koy, ayarladın mı?
Ha oğlum harbiden öyle bir şey var değil mi ya? Attım E M C.
Tamam, güzel. Şimdi şöyle şöyle. Bak evimizin girişi böyle olacak.
Güzel.
Bence güzel. Şimdi Yusuf Emir senle beraber ortak yapacağımız kısımlara geldik.
Şato gibi.
Şimdi bak camlar içeride olacak. Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Camlarımız nerede? Camlar burada olması lazım. Hop. Bizde kemik var mı? Kemik dolu olması lazım. İskelet parçaladık o kadar ya. Hop.
Burada parça on bir tane var şunda.
Aldım aldım mı? Hemen şimdi şöyle.
E M C attım kemikleri.
Şöyle. Tamam. Beyaz camı E M C atalım. Şimdi canlar bizim beyaz camların büyük ihtimalle e, Connected Textures özelliği yok. Bakayım. Aynen yok. Burada uyuyalım bir sabah olsun ya. Şimdi gece yaratıklarla uğraşmayalım bir de ev yaparken.
Hemen.
Hı. Şimdi Yusuf Emir. E, beyaz camı E M C'ye attım. Bunu al. İnce cam yap. Ve sana bir kıyak çekeceğim. Bak bu kıyağı da.
Oğlum al ince cam yap dedim de yani direkt ince yapıp camı koyup oraya ben alsam.
Aa doğru, bir on iki ikide ince cam E M C'si yoktu. Şimdi biz en son kahraman serisi çektik ya, orada bu ince camdan E M C'si yoktu. Bu arada bir şey diyeceğim. Burada bir bug var.
Hemen.
Ee, niye böyle? Dur bakayım. Ha, normal ince camın E M C'si yokmuş. Şimdi Yusuf Emir bak. Bunu böyle yaptık ya canlar. Bunun bak bir, iki, üç, dört dedik. Şura bir, iki, üç. Hatta şöyle durduralım da burayı düzenleyelim. Heh. bir, iki, üç, dört. Ora ora. bir, iki, üç, dört. Ay ben kafama tüküreyim.
Nasıl bir şey lan?
Sorgulama, dur ben sana yapacağını anlatacağım, beraber yapacağız. bir, iki, üç, dört. Bura. bir, iki, üç, dört. Bura. İkisi de dörder boşluk var değil mi? Yanlış olmuyor. dört, dört. Tamam. Hüseyin şimdi bak.
Aynen.
Bunun şu tepesine bir limit koyuyoruz. Şurayı limit gibi düşün. Sen de buradan uzat öyle. Hani şu en kenarla e, şu tepe birleşsin. O arada kalan boşluğda cam dolduracağız. Ama burası da sütun gibi düşün buraları.
Hiçbir şey anlamadım ama.
Sen bana bak, bana benzer şekilde yap. Heh. Bu arada e, beyaz ince cam alma. Beyaz, yok beyaz ince cam al ya. Boş ver. İş yapmayalım. Bakın canlar, bunun da güzelliği bu. Sana da bu asadan yapayım mı?
O ne?
Asayı kullanmayı biliyor musun sen e, Builder Wand'ı?
Yok ya kalsın ben böyle.
Yani baktığın, baktığın yönden e, bütün hepsini koyuyor. Ama işte kazara diorite tıklarsan hep diorit koyar.
İşte yok kalsın o yüzden.
Heh. Şimdi canlar bakın. Bu kısmı yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Burası on olsun. Şuradan şöyle birleştirelim. Aynen buradan birleştirelim. Buna bir üst kat çakarız biz bu arada. Ama çok mu kısa oldu acaba içi ya? Yo. İçeride zaten ne olabilir ki? Bir bilgisayar sistemi falan kurarız. Öyle çok bir sistemsel bir şeyimiz yok. Şimdi canlar bunu böyle koyduk. bir, iki, üç, dört. Hop. bir, iki, üç, dört. Hop tamam. Yusuf Emir. Şunun aynısını şöyle şu üstten falan kapatsana bunu böyle ya.
Ha.
Yani şu ön tarafa yaptığımız cam sistemini. Bak buraya da aynısını yapacaksın. Bak buradaki cama da. Dörder blok ayırdım ben. Oradan sütun çekeceğiz yukarı. Cana Yusuf Emir yaparken ben de detaylar eklemeye başlayayım. Çünkü detaylar önemli hocam.
Evet, hasta dolmuşuz maşallah. Hop hemen polished bazalt. Bunu çok seviyorum ya. Yani canlar bu tam. Tam böyle al bunu ben sütunum diye kullan. Bak budur.
Diğer tarafa da yapayım mı bundan? Ben?
Evet. Evet her yere yapacağım.
Allah niye otuz sekiz tane geldi?
Ne yaptın lan? Bütün her yerimi kırdın.
Hayır çok az geldi şey. E, Polis dizdik ilk başta M C bitti sandım.
Ha, bitmez yahu. Bunlar basamak olmuyorsa hiç cana bunu kullanmayalım. Blackstone kullanalım. Bunun tuğlası yapılıyor mu? Süper. Vallahi tuğlası yapılıyor. Tuğlası yapılıyorsa bunun ben hop şöyle. Tamam. Şimdi canlar şu kısmı şöyle. Bu kısmı böyle. Buralara e, vazo falan koyacağım. Şimdi canlar buraları ben hep böyle şu kısımdan dümdüz yukarı çekeceğim abi. Hatta canlar bunun için şunu kullanabilirim. Bakayım bunun ortası burası mı lan? Ha, bunun ortası burasıymış. Ve şuradan bir tane böyle şerit hattı çekelim.
Tamam.
Şimdi Yusuf evin zeminini neyden yapalım? Ya bence yünden yapalım. Ama ne renk yün olsun?
Ee, Evet o güzel bir soru.
Şu an onu düşünüyorum biliyor musun? Ne tarz bir renk yünden yapabiliriz? İşte siyah olursa çok iç karartır. Beyaz olursa çok klasik durur. Yani onun da ayarını tutturmak lazım. Bu arada ben senin bu yaptığın şeritleri iki dakika kırıyorum.
Sen kır, ben cam koyuyorum. Sen o şeritleri istediğin gibi kır.
Ben bu şeritlere şimdi böyle siyah siyah bloklar ekliyorum. Hı. Hatta canlar şunları kıracağım. Bunların yerine şunlardan koyacağım. Aynen. Bir güzel oldu şimdiden.
Şöyle bunu koyduk tamam.
Bir şey diyeyim mi? Evin içi güzel gözüküyor. Bu arada işte şu, e, o işlerin bitince şu yandaki çimen alanını bir kırabilir misin ya? Bu çimen alanı eve direkt e, yandan geliyor ya.
Haha.
Eve sıfır oluyor orası, orası olmasın.
Tamam.
Hop. Bir şey diyeyim mi?
Ee, camları koydum.
Bir tatlı oldu. Ev bir tatlı oldu. Buna ileride havuz mavuz yaparız şimdi uğraşamam onunla. Canlar şunları ben izninizle şöyle bir kıracağım. İşte şu çimen alanını buradan yok et ya.
İşte onu kıracağım şimdi.
İstediğin gibi kürek yapabilirsin. Elmas küreğe de evet yani sıkıntı yok.
Yok dem onu, onu ben yapmam.
Aa, ayıp ediyorsun. Bakalım hemen. Bir şey diyeyim mi? Ev çok tatlı oldu. <laughs> Ben şu an çok sevdim evi. Ya tek sıkıntı evin içini ne renk yapacağız? Ben şu an e, biraz onu düşünüyorum açıkçası.
Onu bilmiyorum. O onu evin içi.
Hani evin içindeki o zeminleri ne renk yapacağız, zemini.
Yani gri, gri olabilir.
Gri de çok soluk olmaz mı be? Bir şey diyeceğim. Şimdi spor deyince genel Türkiye'de futbol gelir ya. Acaba lime renginde bir şey mi yapsak? Evin için direkt futbol sahası dekorasyonu yapsak evin içine.
Tamam. Zaten yeşil oğlum çim saha işte. Bitti.
Yok bundan değil. Lime wool'dan. Ben direkt lime wool yapacağım, bekle. Gel bakayım koyun sen. Şimdi canlar bu e, bize kaktüs lazım. Aha burada kaktüs var. Hop. Burada kim boğulmuş lan? Sen nasıl burada boğuldun be oğlum ver. Bakalım. O bura mineshaft, hiç bulaşılmaz. E, evde misin?
Evet.
Tamam. Şimdi canlar lime için yeşil kaktüs boşluğuna da E M C'ye atalım şu gereksizleri canlar. Bunların hepsi aslında bak E M C makinesi bizim sandığımız gibi bir şey ya. Dijital depolama. Hop. Green dye. Bunun ben gene bir alayım E M C'sini. Kemik. Bununla bunu birleştireceğim canlar. Lime dye. Bununla da bunu birleştirirsen lime wool. Hop hop. Hüseyin gel bakalım. Şu evin alt katını bir kırsana. Zeminini.
Korktum ben öyle. Dışarıyı kırmadan öyle yapayım derken. Dikkat et ona.
Yok hepsi hesaplı bak şimdi. Hepsi hesaplı.
Ona dikkat et aman diyeyim. Şimdi Cana şşş.
Kapıyı kırdım ama olur o kadar.
Nereyi kırdın?
Kapıyı ama olur o kadar.
Kapı kırılacak zaten. Kapı kırılmazsa olmuyor. Eee Canlar şöyle bir şey yapmam lazım. Ben de çok istemezdim ama oldu mu lan? Ulan ikisi de alakasız olmuş be. Hop.
Ben ne yapacaktım ya?
Gel bakalım. Ya aman.
Aa.
Ne?
Ne kadar terbiyesiz.
Bir şey demedim lan, aman dedim.
Bilemem.
Ben yanlış bir şey mi dedim? Aman dedim ya.
Bilemem. Ben bilemem.
Sana görev veriyorum. Şimdi ben burayı yeşil yap yapacağım ya.
Ee, yapıştırdı hemen göre. Hı.
Bu yeşil kısmın içini futbol sahası gibi yap. Hani beyaz çizgiler oluyor futbol sahalarının.
Ver beyaz yünü yapalım birader.
Hemen. Yok. Bir dakika lan, beyaz yün mü yok bizde?
Racon.
Ha bir tane varmış burada, dur E M C.
Nasıl yok?
Al E M C attım.
Bana tam ortasını bul buranın.
Göz var, nizam var. Ben zaten oğlum bak Hüseyin Emir. Tam ortası burası zaten.
Yünler neyle hızlı kırılıyor? Hayır öyle değil. Buraya ile böyle orta.
Makas. Makas.
Tamam anladım. Makas. Okey.
Ama makasın yok değil mi?
Yok ne yapayım yani şimdi makas üretemem ki yani var.
Dur makas getireyim ben.
Tamam, yaptım ben yaptım yaptım getirme yaptım.
Ha yaptın mı? Tamam. Canlar Hüseyin onu yaparken ben de buradan eve üst kata çıkış yolu yapayım. Üst kata çıkış yolu... Hmm, nereden çıksa üst kata? Kenarlardan çıkalım diyorum ben. Onu Hüseyin bir blok daha ileri al bence. Bunu.
Tamam.
Çünkü şöyle bir şey mi yapsam diye düşünüyorum.
Tamam.
Ulan üst kata nasıl çıkacağız ya? Merdivenle çıkacağız. Tahta merdiven. Çünkü yoksa ev, evin görüntüsünü çok bozacak biliyor musunuz?
Okey.
Oraya bir merdiven yapmak. Hatta canlar üst kata çıkış o kadar gereksiz bir yerden olacak ki merdiven olduğunu anlamayacaksınız. Aha bu. Bu arada bunu bence bir tık daha küçülsek daha iyi olur, evet. Şuraya yap.
Neyi nereye yapayım? Çocuk bir mi olsun?
Bu küçült küçült. Uzun, uzun olunca çok kötü oldu gibi geldi. Kare gibi oldu ya. Dikdörtgen gibi değil ki.
Bence okey. Oğlum niye dikdörtgen o? Hayır bu tamam işte. Gayet iyi gayet iyi. Bu iyi.
Ha, orta kısmı yap.
Bunun ortası yok ama. E, çift olacak orta kısım o zaman. Kapıya doğru.
O onu yap.
Çift beyazlık olacak.
Şu or heh, şu ortası olur. Hani anladın sen. Yuvarlağını falan yapıversen ya. Şimdi canlar bakın. Buradan böyle çıkacağız üst kata. Böyle yaptık ya. Şimdi bakın. Şuradan geldik. Yani buradan kafa çarpmaması lazım. Buradan. Buradan geldik. Buradan kafa çarpmaması lazım. Buradan. İmkanı yok, anlayamazlar buradan herhangi bir şey oldu. Süper oldu. Şuraya da merdiven döşemem lazım ama şimdi. Yani onu da yapalım bir zahmet. Hop hop. Hemen. Hatta yarım basamak kullansam daha şekil olur. Ver. Yuvarlak olması için uğraşıyorum şu an biliyor musun?
İnşallah olacak.
Buralarda beyaz yün koyarsan yuvarlak oluyor. Heh canlar. Tamam. Şimdi burayı can... Aa, öyle birleştiremiyor muyum? İlla benim önce bu köşeleri bir defa bir doldurmam lazımmış. Üst katı canlar ikiye böleceğiz. Bir kısım balkon, bir kısım oda olacak.
Ne demek? Ha.
Tam ortadan ikiye böleceğiz. Hatta ortadan ikiye belki bölmeyiz. Üçe böleriz. Canım isterse dörde bölerim.
Beşe de olur.
Beş zor. Sen istiyorsun diye o zor.
Eyvallah.
Hop hemen şuradan gelelim. Harbi bir şey değil mi? Şuradan yukarı çıkınca hiç anlaşılmıyor. Adam şey yapmış, bayrak eklemiş be.
Korner direği ekledik kardeşim oraya.
He, o kadar alakam yok futbolda. Şimdi canlar, ben diyorum ki evin tam şu orta kısmı beyaz olsun. Bak gene şuradan çıkıyorum ya. Hatta şöyle göstereyim size daha anlayın. Bak tam şu kısmı evin ortası olsun. Kocaman yüksek bir camı olsun buranın. Heh, buranın odası böyle olacak. Aa dur. Bakayım. Ama çarpar ki. Dur, o çarpar. Hop. Ee, Yusemir beyaz cam getir ama bu sefer ince olmasın. Şu kısmı beyaz camla kapatsana.
Ya onun şeyini koymamışım buraya ya. Ha, koymuşum.
Hayır, beyaz camın E M C'si var ya.
Koymuşum tamam. Nereye koyayım?
Bak şu an böyle bir e, kemer gibi yapıyorum bunun arasına. Heh, aynen. Bir şey diyeyim mi? on numara sporcu evi olacak.
Tamam. Bu aralara da koyayım mı bunlara?
Yok, oralara koyma şimdilik.
Tamam.
Ee, ben şu an bu şeritleri ayarlamaya çalışıyorum. Bu şeritler biraz zor oluyor. Sen evin iç dekorasyondan sorumlu ol şu an ya, alt katın. Sandığını yapabilirsin, E M C makinesini koyabilirsin. Kafana ne eserse koy oraya. Ben şu an e, bu üst katı tamamlamam lazım. Ben onu aradan çıkaracağım. Sen de alt katı bitir. İstersen yatakları eve taşı.
Tamam ayarlayacağım ben.
Tamamen sana bağlı. Şimdi canlar bu kısmı bakayım aynen. Böyle birleştirmem lazım. Zıplayarak zor oluyormuş. Tamam. Ee, simetrik oldu mu? Evet, güzel. Ve canlar burası bizim balkona çıkışımız olacak. Bak önemli. Hop bir daha atlayalım. Balkona çıkış olacağı için ben şu ladin odununu tekrar alacağım. Hop hop. altmış dört tane kapı aldım ya. dört tane.
Oğlum köylüleri ne ara topladın?
Onu ben direkt e, sana da demiştim topla onları diye.
Hiç toplamadım.
Hmm. Şunun yüksekliği hiç içime sinmedi biliyor musun? Onu biraz daha mı yükselsem acaba? Neyse yapacak bir şey yok. Kutu, kutu oda gibi olsun ya. Buranın tam ortası burası zaten. Tamam güzel. Yatak odasını üst kat yapalım ama.
Oğlum ha şimdi mi söylüyorsun bunu?
Oğlum aşağısı çimsa, yukarıya yapacağız dedim ilk başta.
Ha.
İlk başta yukarıya yapacağız dedim ben.
Çok güzel olmuş aslında. Baksana şuraya bak bak. Şuraya bak buraya bak. Çok güzel tatlı olmuştu aslında.
Eğer orası olsun diyorsan orası olsun. Bana fark etmez. Üst katı depolama falan yaparız.
Üst kat depolama olsun o zaman. Burası bak tatlı oldu böyle.
Bu arada Cana bunu bir blok ileri almam lazım. Şu kısmı kıracağım. Hiç böyle düşünmemiştim burayı. Seride diyorsunuz ya abi hazır eve konmayın. Bak şu an size biz ev yapıyoruz. Derseniz abi yok biz e, hazır eve razıyız. Yani o zaman hazır eve geçeriz ama biz işte bir ev yapacağımız zaman böyle yapıyoruz. Onu da göstermiş olalım da aradan çıksın.
Aynen öyle.
Orası bak Hüseyin, şurası balkon olacak. Şurayı çit ayarlasana.
Tamam.
Bir de Hüseyin beyaz cam getir ya. İnce beyaz cam getir.
Tamam. Getirdim.
Sana da iş kitleyeyim ben dur.
Ha niye kırdın?
Heh.
Niye adam niye kırdın öyle?
Kaç, ne kadar beyaz cam getirdin?
Üç stack.
Yetmez. dört stack beş stack getir.
Tamam bitsin öyle getiririm Allah Allah. Ben bu- nerelere koyayım bu şeyleri camları?
Bak buraya işte.
Nereye?
Ee, bunu niye? Ben ne yaptım az önce ya? Bu bey kırdığım kalın cam vardı ya, onun yerine ince cam koyacaksın işte. Ama en alta koymayacaksın.
Ya vay ay.
Kırarım ben o kısmı ya. Dur hatta kırayım. Tamam.
Her tarafı kırdın.
Biliyorum. İtlik parasıyla diyeyim.
Niye en altı koymuyorum?
En alta çünkü bak ben ne koydum orada. Bunun üst tarafı şöyle olacakmış. Tamam. En alta dediğim buraydı lan. Heh? Bura niye boş? Havalandırma mı bura?
Havalandırma orası.
Yusuf Emir şimdi burada gördüğün her boşluğa cam döşeyeceğim.
İnce cam kadar iğrenç bir şey yok ya.
Evet, koyması biraz işkence.
Lan niye kırdın yine?
Buraya blok koymamış. Heh.
Allah Allah ya.
Hop. Canlar şu blackstone'lar bize yetmiyor ya. Vallahi yetmiyor. Bundan oha dur onları alma, onlar pahalı şeyler. Onlar o bir şey diyeyim, çok tatlı oldu. Bakalım. Aa bak bu güzel mantıkmış.
Ne?
Sahanın her biri şey. Yani her kalede bir tane oyuncunun yatağı falan var.
Ha. Değil mi işte o güzel mantık.
Güzel güzel, beğendim. Tamam. Bu kısma da koyacaksın Yusuf Emir son olarak. Oraya koyduk, oraya koyduk. Burada kapımız olmayacak cana. Burası çünkü zaten iç oda. Buradan geldik. Burası bizim balkonumuz. Ee, balkona belki ileride teras ekleyebilirim. Hani şey üst kısım ekleyebilirim ama şu an eklemek istemiyorum. Buradan aşağı iniyoruz. Gizli oda gibi zaten ya. Alt kat kaleci yeri. Şöyle bir bakalım nasıl oldu. Bence bir şey diyeyim mi? Çok da güzel oldu. Bak bakayım. Oğlum bu evin çatısı yok.
Aynen üç tek yetmez. Ne oldu?
Efendim?
üç tek cam yetmez diyordun. Ne oldu oğlum? Patladın.
Bistek, oraya bistek yetmez bu arada. Sen daha fazla kullanmışsındır.
üç tek. üç tek dedim. üç üç.
Ha ben sen biz bura, oğlum buralar boş.
Nasıl boş?
Koymamışsın.
Ne boş? Lan burası da mı var?
Buraya koyacağım. Bir de Hüseyin senden bir şey rica edeceğim. Bak gel. Gel gel. Lan adam aşağı atladı. Ana.
<laughs>
Dur. Şimdi bak sana gösteriyorum bak. Çitlerin altını kırmadan şu kenarları kıracaksın. Tamam mı?
Ee sonra?
Bak şöyle görüyor musun beni? İyi bak.
Görüyorum çitin altını kırmamayı biliyorum yani. O nasıl bir cümle?
Buralara, buraya atıyorum. Lime yünleri döşeyeceksin. Orta hani oranın zemini full şey olacak. Lime olacak. Buranın zemini. Canlar ben de hemen şuradan üst kata çıkayım. Üst katı kapatayım. Ve artık evimizde bitirmiş olalım. Evin ışıklandırmasını yapmadık biz. Neyle aydınlanıyor bu evin içi? Hiç onu düşünmedik valla. Hop. Burayı umarım biz tek yeter. Bir daha ben git gel yapmak istemiyorum. Evin içi şu an boş çünkü canlar daha hiçbir modla uğraşmadık. Ee, atıyorum mesela araba yapacağız. Arabaları burada yapacağız. Üst katta bir oda açacağız. Mesela arabaları modifiyesini orada yapacağız. Yükseltmesini orada yapacağız. Garajımız olacak. Arabaları oraya döşeyeceğiz. Mesela. Hani şu an daha hiçbir modla uğraşmadığımız için bu evin içini boş olması normal. Hop. Güzel. Alt kattan bakınca burası garip olacak ama bakayım. Burayı ben ne yapayım biliyor musun? Ver bakayım bana onları. Mükemmel bir dolandırıcılık yöntemi göstereceğim. Kimse anlamayacak. Bunları böyle kapat yarım blokla. Al, al bakalım. Tamam canım, bu üst tarafı yarım blokla kapattığı için şu yeşillerin olduğu yeri hiçbir şekilde anlaşılmayacak. Yani göze batmayacak. Böyle bir çıkalım. Canlar evimizin son hali bu şekilde. Hatta ışık taşlarımızı da alalım. Evi ışın, ışıklaştırmaya başlayalım. Tık tık tık. Oo, ışık taşları hayvan gibi E M C yiyormuş lan. Vallahi diyorum çok sağlam E M C yiyormuş. Şimdi Yusuf Emir'in şu koyduğu bayrakları kıracağım. Neden kıracağım? Şunların altına ışık taşı koyacağım. Mikrofon da kapalı, haberi yok. Hop.
Oğlum ne zamandır kapalı la benim mikrofon.
<laughs> Sana üst tarafı kapa dediğimden beri. <laughs> Hop.
Oha. Kapadık burayı.
Hop. Bir sen bak, ışıkları böyle koyuyorum.
Tamam.
Bunların altına koydum. Ee, tam buranın neresine koyabilirim ışığı ya?
Şöyle iki tane koyabiliriz.
F yedi yok değil mi bizde? Lan oğlum kırdım geri koydum.
Yok.
Tamam. Güzel oldu. Işık burası. Üst katın ışıklandırmasını aradan çıkaralım. Şimdi bakalım nerelerde. Ya bir defa balkonun. E, çit var mı fazladan?
Var.
Şuraların köşelerine bir tane çit diksene.
Neyin köşelerine?
Şuranın. Bir bu köşeye bir tane, bir de bu köşeye bir tane. Aynen. Hatta iki tane ver, ver bakayım sen bana iki tane. Taksit taksit atıyor ya.
Ha öyle. Bizde öyle.
Hop.
Yersen.
Neden bu arada bunu böyle yapıyorum onu da söyleyeyim canım. Buraya ışık taşı koyacağım. Hı. Hop. Buranın ışıklandırmasını yaptık. Buranın ışıklandırması biraz zor olur. Onu ayarlayacağım ben artık bir şekilde. Neyle ayar... Şu köşeler koyabilirim. Hem aynen dışarı aydınlatır hem içeri aydınlatır. Ee, burada da buranın ortası burası. Buranın ortası burası. Biraz modern ışık gibi olacak bak. <laughs> Bir şey değil çok... Aa bir dakika. Bir gelsene üst kata.
Geleyim. Merhabalar efendim.
Bak şimdi. Şu tepedeki ışıkları görüyor musun?
Evet.
Hop. Nasıl oldu böyle?
Güzel oldu böyle. Böyle güzel oldu işte.
Bir şey değil bak, çok tatlı oldu. Beyaz olsa daha güzel olur da. Ev biraz siyah, iç karartıyor olabilir ama biraz o şekilde yaptık. Daha dekorasyon tam yapmadık. Burası çok belli olmuyor. Burayı şöyle, şöyle yapalım, garanti olsun. Aynen. Çok göze batmaz. Bir şey diyeyim ben şu an evimiz on numara.
Bayağı iyi evimiz.
Bakayım şöyle şunları atalım. Son bir bakış atalım. Canlar, spor evimiz hazır. Artık bir dahaki bölüm spor şeylerle uğraşacağız. Biz ilk önce ne spor yapalım tabii yorumlara yazmayı unutmayın. O zaman bir dahaki görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Aa, bye bye.